Herkese merhaba dostlar.
Bağırma lan milletin içinde.
Bugün sizlerle bir hostes olsaydınız hayatınız nasıl olurdu bunu oynayacağız. Hiçbir masraftan kaçınmadık. Uçak bile aldık amına koyayım. Lan daha ne yapalım lan biz size ha?
Hocam ha?
Artık biraz beğenin, abone olun. Vallahi yemin ediyorum bu uçağı kırarım ha. Öncelikle hava yolu seçti. Kendimize bir tane yol seçeceğiz.
%50, %50.
Less money, less service.
Bilmiyoruz İngilizce.
Daha az para, daha az servis.
Dil de biliyor pezevenk.
Diğeri de diyor ki yani biz kralız diyor.
Aynen.
Eski faaliyet gösteren hava yolu yılda 160 milyondan fazla müşteri var.
Vay amına.
Bence ucuzdan başlarken millete tokatlar böyle iki tane vur geçer.
Sana buradan bir takılacağım şimdi, kalk git.
Aha, telefonum çalıyor lan. Nerede? Aha, burada telefonum.
Alo.
Hello beautiful lady.
Merhaba güzel hanımefendi. Şerefsize bak, bize yürüyor lan.
Seni gördüğüm yerde tokatlarım.
Less money less bir şey diye bir şey seçtik işte, böyle olur. Bütün abazaları doldurmuşlar. Böyle benim gibi taş gibi bir karıyı görünce de hepsi yürüyor.
Hocam ha?
Yol haritası. Oğlum bunu elime mi alacağım?
Yok anasını.
Dur lan, evimiz nerede? Oğlum güzel yerde yaşıyoruz ha. Vallahi siteye oturmuşuz.
Oo, parayı bulmuşsun abi sen de.
Ne işte ananı avradını. Uuu.
Kanka.
Zaten başka bir kıyafetimiz yok aga. Bir tek bunu giyebiliyoruz. Paramız yok. Onayla. Tamam. Kıyafetimizi aldık. Yatağımız burada. Güzel yatağımız var. Kartımızı alalım. Adımız nedir?
Koyun da güzel bir ismim olsun.
Güzel güzel isimleri herkes kurar. Alara'dır, odur budur yani bunları herkes yapar. Çok kız ismi de bilmiyoruz anasını. Hayatımıza kız girdiği yok ki. Hayriye yapacağız. Biz Hayriye ile bir kariyer yapacağız. Hayriye ile kariyer yapmak herkesin harcı değil.
Herkes haddini bilecek ulan.
Onayla diyoruz dostlar. Ne oluyor amına koyayım? Survivor'a mı katılıyorsun?
Dominik'teki bütün boruları öttürmeye geliyorum.
Tab tuşuna basarak tablet aç, uçuyor. Tamam boş ver. Bir tane şey uçuyor, aça geliyor. Ne diyor bana? Ha, menü falan bir şey diyor. Bu neymiş? Ekonomi, biz o business var. İçecek su. Allah için verdiğiniz şeye bak. Bir tane su vermişsiniz. Bana 2 saat laf anlatıyorsunuz.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Evet şimdi gidebiliriz. Kapıdan çıkalım. Giriş yapalım. Nerede? Oo, kapı da açılıyor.
Vay anasını be.
Merhabalar, merhabalar canlarım. Ben hostesiniz Hayriye. Mikrodalga vücut tarayıcısından güvenlik kontrolü yok. O nasıl bir şey lan? Neyse bir girelim bakalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Could you show me your ID badge please?
Tabii ki de canım, buyur.
You're good to go.
Sağ ol canım, sağ ol bebeğim. Açsana lan kapıyı yarak. Ha, ben mi açıyorum? Tamam. Evet, mikrodalgaya giriyoruz arkadaşlar. Dalga malga bir şey sokuyorlar lan bize.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
İyi tamam, her yerim iyi. Bütün içime de baktınız. Ha, güzel karıyı buldunuz, hepiniz bakıyorsunuz.
Oğlum sapık mısın sen ya?
Merhaba. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum bizde böyle bir hizmet var mı? Bak ben böyle hizmetlere gelemem, onu söyleyeyim size.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Acil durum ekipmanlarını kontrol et. Tamam, uçağımız gelmiş. Biz artık uçağa girebiliriz. Bu uçağın sahibi benim. Ben bu uçağı kontrol etmeye kimse binemez. Böyle de üstün bir insanım.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınız.
Yangın söndürücü, yangın söndürücü burada. Bunu yerine mi koyayım? Yardım çantası nerededir? Burada ne var? Burada bir şey yok. İlk yardım çantası buradadır. Tamam, ilk yardım çantamızı da kontrol ettik.
İyi bok yediniz.
Ardından uçuş için menü bölümünü kontrol et. Neyle açıyorduk lan bunu? Heh dur tamam. Uçuş yönetimi uygulaması bu herhalde. Uçuş için menü bölümü. Tamam menü. Menümüzde zaten bir şey yok. Business'ımız birinci sınıfımız yok. Fakir uçağı. Su su. Başka hiç bok yok. Onayla onayla tamam.
Tamam, seçilen menü bu. Ha, bir şeyler alabiliyoruz. Oğlum niye parayla alıyorum amına koyayım? Ben satmayacağım mı bunları?
Allah bilir, biz karışmayalım ona.
Tamam, onayla. Allah Allah. Hepsini inceledik. Bir şey almak istemiyoruz. Aga onaylasana. Amına.
Hay anasını satayım.
Su tepsisinin dolapta olup olmadığını kontrol et. Dolapta su tepsisi. Peçetenin dolapta olup olmadığını kontrol et. Tamam ya, muavinlik yapıyoruz ya. Hostes diyorsunuz da bildim muavin.
Tabii canım.
Interfon gel. Kabin ekibi. Binişe hazır.
Aircraft is now ready for boarding.
Uçağımız binişe hazırdır yolcular. Gelin.
Ne yaylana yaylana konuşuyorsun ya?
Bu uçak temiz mi lan? Oğlum bu ne lan? Niye bunların hepsi tek koltuk?
Ya onlar bilirim amına.
Aa, Crew only. Lan ben Crew'im oğlum. Beni niye almıyorsunuz? Lan oğlum alsanıza lan. Ben başka bir yerden mi geldim ha?
Ben bu aileden değil miyim ya?
Hala gelmediler anasını satayım ya. Dayı bu nasıl bir tip lan böyle? Gel gel geç.
Nenin evladı seni 250 yaşında adama davrandığına bakar mısın? Sanki bahçedeki tavuğu çağırıyor it oğlu.
Bu beyefendi bir insan, geç. Bu abla değişik biri. Bizi dövebilir. O yüzden hiç buna bulaşmayalım. Buyurun hanımefendi. İkiz misiniz lan siz? İkizler geldi lan.
Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Yaşlı. Geç geçeceğim. Sen de Nuri Alço'ya benziyor. Bu da kokoş biri. Oğlum bu ne amına koyayım? Herkes aynı lan. Herkes birbirine benziyor. Aynı adamdan 10 tane girdi oğlum. Nasıl bu uçak lan? Bu nereye gidiyor bu uçak?
Allah bilir.
Kapıların kilitli olduğundan emin olun.
Devam et.
Seni bir indirek. Oo. Tamam, daha bu uçağa hiçbir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar çapraz kontrolümüz tamamlandı. Kaptanı seç. Kaptan uçabiliriz.
Complete. Ready for pushback.
Aynen öyle. Pushback için hazırız kaptanım.
Beyefendiciğim iyi günler dilerim.
Ne işle meşguldünüz?
Tekstil.
Siz ne işle meşguldünüz?
Turizm efendim.
Siz?
Tekstille uğraşıyorum.
Siz ne işle meşguldünüz?
Ne işi baba ya? Takılıyoruz öyle işte.
Lan kalk git.
Git arkaya. Terbiyesiz sen işi gücü yok.
Kalk lan. Kalk.
Ne kadar komik.
Tüm yemek masaları kapalı. Ya bunu niye ben yapayım amına koyayım? İlkokulda mıyız? Tek tek kendiniz yapsanıza. Herkese ben bakıyorum. O penceresini kapattık lan adamın.
Küfür edeceğim moruk. Vallahi edeceğim, billahi edeceğim.
Masayı topla, onu yap, bunu yap. Ne kemer takmışı, ne bir şey takmışı, ne masan kapalı, ne koltuğun kapalı.
Seni gördüğüm yerde tokatlarım ha, sen nasıl bir adamsın?
Tamam, görevlen koltuğa dönme, kalkışı bekle. Oo dur dur oğlum dur lan, bekle bekle bekle.
Beni almadın anasını s**.
Artık kalkabiliriz arkadaşlar. Artık uçuyoruz. Artık gidiyoruz.
Hadi hayırlı yolcu.
V'ye basıp dışını da görebiliyoruz. Uçağı da izleyebiliyoruz. İzleyelim bakalım uçağımız ne yapıyor? Oo, uçak kalktı. Kalktı gidiyor.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Hop. Tövbe.
Milletin en sevdiği yer geldi arkadaşlar. Şunu bir alalım. Kek bisküvi normal dağıtırsın ama biz fakir bir şey olduğumuz için suyu ve peçete dağıtacağız.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Artık güllaç yaparsın. Süt versek güllaç yapacaklar anasını satayım. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Bu abla aldı çilan suyunu. Sağ ol canım, iyi uçuşlar. Allah. Oğlum herkes su istiyor. Adamlar su veriyoruz diye bize şükrediyorlar. Excellent falan diyorlar lan. Demek ki bir iki tane kekmek versek ne yapacaklar? Tamam, servis arabasını şey yapacağız. Oğlum dur, birini kucağına düştük anasını satayım. Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Lan kabin içinde yılan var diyor. Oğlum yılan ne alaka? Yılanı yakala diyor. Neyle yakalayacağız? Bununla. Oo, yılan yakalama çubuğu. Oğlum biz nasıl hostesiz ya? Bu beni sokarsa.
Evet.
Beni yılan sokarsa emcükleyerek zehri çıkarıp beni kurtaracak mısın?
Gelin lan biriniz yardım edin bak. Ses bak gittikçe artıyor ha. Gel buraya.
Oğlum bu kobra lan bildiğin.
Hay anasını satayım ya.
Gel buraya sen ananı. Aga bunu atamıyoruz lan aşağıya. Yakaladık. Ne yapacağız bunu? Oo oğlum. Elimde kaldı.
Lan yardım edin bana.
Aga bunu atacak bir yer yok. Kapıyı açabilir miyiz? Ben de uçabilirim o zaman. O yüzden öyle bir şey yap. Heh, çöp kutusunu dolaptan al diyor. Aga bunu sabahtan beri niye söylemiyorsun bana? Aga yılan kaldı amına koyayım.
Sikeceğim yapacağınızı.
Gel ama böyle çöp mü toplanır abi? Yolculardan çöpleri topla diyor. Nasıl toplayacağım ki abi? Ha? Ver canım çöp ver. Nerede çöpün? Ama bunu da ben alayım atayım lan. Ne güzel dünya anasını satayım. Abi ben bunlara sadece su vermedim aga, ne yaptınız? Mendilden bardak mı yaptınız kendinize? Kahve mi içtiniz lan?
Hocam.
Tamam, çöp kutusu tekrar dolaba koy. Aga var yemin ediyorum mükemmel bir uçağız yani hani. Cidden mükemmel bir uçağız.
Yorum yok.
İniş arkadaşlar, şimdi iniyoruz. Herkes inişe hazırlansın.
Ladies and gentlemen, we are now
Kaptanız. Kaptan inişe hazırız.
Burada tekrar söylüyorum.
Arkadaşlar şimdi iniyoruz. Bak eğer uçak buçak düşerse
Zaten %90 gebereceğiz.
evet arkadaşlar inmiş bulunuyoruz. Kapıyı açıyorum. Artık oo dur lan bir şey şişti. Arkadaşlar hepiniz siktir olup gidebilirsiniz.
Makul bir şeyler söyle.
Buyurun. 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 İyi günler, iyi günler. Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Bir daha gelmeyin. Allah sizin belanızı versin.
Asabımızı bizim bozma burada.
Hop kay cumburlop.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Koş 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 koş. Mesai bitince ben aga koş sikerim işini gücünü koş.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
Yeni bölümler, yeni simülasyonlar gelecek. Ne kadar değişik saçma simülasyon oyunu yaparlarsa biz de o kadar hayat yaşayacağız sizle birlikte. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olun, beğenin.